Kabus dolu saatler gecenin korku salan karanlığında küçük bir tıkırtıyla başlamıştı. Az sonra gürültüler giderek artmaya başladı ve kulakları sağır eden bir patlama sesi kabus dolu geceye son noktayı koydu. Geride ise ibret veren korkunç bir manzara kalmıştı. Silivri Jandarma Komutanlığı'na bağlı Selimpaşa Jandarma Karakolu'nda o sabah hareketli saatler yaşanıyordu. Sabah duydukları olay karşısında olanları merak eden Selimpaşa sakinleri kimi öfkeli, kimi şaşkın bir vaziyette karakol önünde toplanırken bir gece önce yaşadığı korkuyu hala üzerinden atamayan yaşlı bir adam herkesin merak ettiği dehşet dakikalarını ağlamaklı bir şekilde anlatıyordu. Hasan Çelik isimli yaşlı adam yedi yıl önce eşi ve çocuklarını Bulgaristan'da bırakıp ülkemize gelmişti. O zamandan beri çeşitli işlerde çalışan adam daha sonra Selimpaşa'da bir villada hizmetli olarak çalışmaya başlamıştı. Hırsızlarla başı dertteydi yaşlı adamın. Çünkü çalıştığı ev birkaç kez soyulmuştu. Bir keresinde eve girmeye çalışan bir hırsızı arkadaşlarının yardımıyla yakalamıştı yaşlı adam.
Hırsızı yakaladık. Oradan götürdüler benzinci, o iki bekçi onu.
Daha önce yakaladığı hırsızı getirip teslim ettiği Selimpaşa Jandarma Karakolu'na şimdi bir kez daha gelmişti yaşlı adam. Yaşadıklarına hala inanamıyor, bir gece öncesi yaşadığı kabus dolu dakikalar gözünün önüne geliyordu.
Bu sefer gene geldim ama yani Allah kimseye şey etmem. Nasip etsin öyle.
Talihsiz adamın yaşadığı bir gece önceki dehşet gecesinin başka tanıkları da vardı. Jandarma tarafından yakalandıklarında ellerine kelepçe takılmıştı. Çünkü tüyler ürperten gecenin tanıkları aynı zamanda her şeyin sebebi olan sanıklarıydılar. Bir gece yarısı uykunuzda, üstelik kocaman bir evde tek başınasınız ve evinize bir hırsızın girdiğini fark ettiniz. Şimdi size soruyorum, ne yaparsınız? İşte düşüncesi bile insanı ürküten bu korkunç olay an be an yaşandı. Kahramanları ise yine her zaman olduğu gibi içimizden birileriydi. Hasan Çelik akşam olduğunda her zamanki titizliğiyle evin bahçesinde etrafı kolaçan ettikten sonra dış kapıları kilitlemiş ve eve girmişti. Çevre halkını canından bezdiren hırsızların çalıştığı evi soymasını istemiyor, her zaman temkinli davranıyordu yaşlı adam. Yine odaların pencerelerini kontrol etmeye başlamıştı. Her birine tek tek bakıyor, kapalı olmasına özen gösteriyordu. Her zamanki gibi yalnızlığını uzandığı koltukta bir süre televizyon izleyerek geçiren Hasan Çelik, gecenin ilerleyen saatlerinde uykusu geldiği için etrafı iyice kolaçan ettikten sonra yatağına yatmış, dışarıda sahili yalayıp gelen dalgaların sesini dinleyerek uykuya dalmıştı. Şimdilik her şey sakin, her şey yolundaydı. Fakat bir süre sonra uykusunda duyduğu ufak bir tıkırtı uyandırmıştı yaşlı adamı.
Dışarıdan bir takım sesler uyandım ben. O kapıyı zorlarmış.
Balkon kapısını şey tarafından ya. Deniz tarafından ya.
Hasan Çelik korkuyla doğrulmuştu yatağından. Uyku mahmurluğuyla duyduğu seslere kulak kabarttığında seslerin yan odadan geldiğini anlamıştı.
Anladım yalnız olmadığını, şıngırtı da vardı aşağıda.
Hasan Çelik duyduğu seslerden sonra gelen davetsiz misafirin hırsız olduğunu anlamıştı.
Birkaç kişi vardı. Üç, dört kişi vardı.
Bir an kaçmayı düşünen yaşlı adam daha sonra korkusundan kaçmaktan vazgeçmişti.
Ben şimdi dedim insem aşağı, ev sarılıdır. Beni vurur bunlar, öldürürler.
Bir anda ölüm korkusu duymaya başlayan yaşlı adamın aklına evdeki av tüfeği gelmişti. Korkusunu bastırarak odada duran av tüfeğini alan adam biraz olsun cesaretlenmişti ama yine de hırsızların kaçıp gitmesini istiyordu.
Aldım elime, tüfeği çıktım antreye. Antrede bekliyorum şimdi, korkuyorum aşağı inme. Ama bu arada dur, çatırtı devam ediyor dedi. Açtı, girdi, anladın mı? Girdi.
Dakikalar boyu içeriye girmeye çalışan hırsız en sonunda bunu başarabilmişti. Bir odada hırsız, diğer odada elinde tüfekle korku içinde bekleyen Hasan Çelik vardı. Ve az sonra yaşlı adamdan habersiz olan hırsız odanın kapısını açtığında iki insan bir anda karşı karşıya kalmıştı.
O kapıyı açtı. Açınca gördü beni. Görünce davrandı böyle. Dedim de şimdi tabanca çıkarıyor bana. Beni öldürüyor kalan. Gideyim yarabbim. Eline şunu vurayım dedim. Patlattım. Burayı isabet etmiş.
Korku tüm benliğini sarmıştı. Hırsızın elini beline attığını gördüğünde ise kendini korumak için bir el ateş etmişti. İlk anda hırsızın vurulup vurulmadığını bile bilmiyordu. Çünkü adeta kedi çevikliğiyle kendisini dışarıya atan genç çocuk ardından alçak balkondan aşağıya atlamış ve gece karanlığında bir anda kaybolmuştu. Gece boyunca duyulan tıkırtı ve gürültülerin yerini bu kez birkaç kişinin koşuşturması ve bağırışma sesleri almıştı.
Murat abi falan dedi. Sonra bir de birkaç isim daha söyledi. Bir iki isim daha.
Hasan Çelik bütün bu olanlardan sonra paniğe kapılmıştı. Ateş ettiği genç adamın veya arkadaşlarının kendisini öldürebileceğini düşünerek hemen alt kata inmiş ve sessizce kapıyı açtıktan sonra hızla dışarıya çıkmıştı.
Fırsattan istifade ettim. İndim basamaklardan aşağı.
Yaşlı adam yaşadığı kabus dolu olaylardan sonra gece karanlığını kendisine siper ederek korkuyla koşmaya başlamıştı. Selimpaşa Jandarma Karakolu'na varıncaya kadar koşmuştu. Yaşlı bekçi tüm bunları gittiği jandarma karakolunda anlatmış ve ateş ettiği kişiye ne olduğunu bilmediğini söylemişti. Bu iddialardan sonra harekete geçen jandarma olay yerine gittiğinde her şey kısa sürede aydınlanmış ve tüyler ürperten olay tüm çıplaklığıyla gözler önüne serilmişti. Hasan Çelik'in anlattıklarından sonra harekete geçen jandarma ekipleri kısa sürede olaya karışan Murat Özdemir, Rıza Özdemir ve Mesut Aysesli adındaki üç kafadarı kıskıvrak yakalamıştı.
Yapılan sorgulamalarından sonra da dördüncü kişinin bekçi Hasan Çelik'in ateş ettiği yirmi dört yaşındaki Murat Aysesli olduğu ve olay yerinde öldüğü anlaşılmıştı. Akıllara durgunluk veren olayın kahramanları tatbikat için jandarma tarafından olay yerine götürülürken az sonra sonu cinayete kadar varan kabus dolu gece sanki yeniden yaşanacaktı. Bir gece önce bekçi tarafından vurulan Murat Aysesli, diğer sanık Mesut Aysesli'nin kardeşi Rıza ve Murat Özdemir adlı zanlıların da dayısının oğlu oluyordu. Bir gece önceki olayda ise suçlarının olmadığını söylüyorlar, buraya hırsızlık amacıyla geldiklerini kabul etmiyorlardı.
Bizi o getirdi. Yani sizi bir yere götüreceğim dedi. Biz geldik. Ben kıramadım abim diye.
İfadelerine göre gece yarısı yazlık evin önüne gelen üç kişiden Murat Aysesli, kardeşi ve dayısının oğluna gözcülük yapmasını istemiş ve hemen geleceğini söyleyerek karanlıkta kaybolmuştu.
Yolda bekliyorduk. Siz dedi burada bir dakika bekleyin dedi. Ben az bir işim var, anten sökeceğim dedi. Dedim ne anteni söküyorsun dedi. Siz dedi yoldan gelirken olsa bizi gözle dedi.
Murat Aysesli'nin yanlarından ayrılmasından sonra iki kişi etrafı kolaçan edip gözcülük yapmaya başlamışlardı.
Silah sesi duyuldu. Biz şu aşağı koştuk. Nereden ses geldiğini bilemedik. Oradan geldik ki şurada yatıyor duvarın dibinde.
Murat Aysesli'ye gözcülük yapan kardeşi Mesut ve dayısının oğlu Murat Özdemir, kanlar içindeki genç çocuğu gördüklerinde hiç beklemedikleri bu olay karşısında paniğe kapılmışlardı.
Ben acilen hastaneye yetiştim, vuruldum dedi. Başka bir şey söylemedi.
Korku ve pişmanlıkla duvarın dibinde yatan Murat Aysesli'yi kucaklayan iki arkadaş, yaralı olan Murat'ı bir süre kucaklarında taşıdıktan sonra kumların üzerine kadar gelmişler ve burada kumların üzerine bıraktıkları yaralıyı sürükleye sürükleye olay yerinden uzaklaştırmak istemişlerdi. Amaçları Murat'ı bir an önce hastaneye götürmekti.
Oradan buraya getirdik. Buradan sürükleyerek köşeye götürdük. Artık yani yardım çağırmaya gittik, taksi çağırmaya. Taksi bulamadık o saatte. Sivil araç vardı. O da gelmedi. Oradan biz Kumburgaz'a gittik.
Ölen kişinin kimliğinin belirlenmesinden sonra da kısa bir araştırma yapan Selimpaşa jandarma ekipleri tarafından yakalanmışlardı. Hiç yoktan yere katil olan yaşlı adam bir hayli üzgün cezaevinin yolunu tutarken hırsız zanlıları ise tahmin bile edemeyecekleri tüyler ürperten sonra hala inanamıyorlardı. Gece yarısı patlayan silah bir kişinin ölümüne sebep olmuş, geride hırsızlık iddialarıyla suçlanan üç kişi ve kendini korumak uğruna katil olan, belki de hayatının son günlerini demir parmaklıklar ardında geçirmeye mecbur kalacak yaşlı bir bekçi kalmıştı.